Geçti bak kafadan. Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş geldin. Müdürüm. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin.
Müdürüm hoş geldin. Allah razı olsun. Başkanım hoş geldin. Hoş geldin. Şeref verdiniz. Buyurun.
Oğuz abi hoş geldin.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hem M H P'ye, Ülkü Ocaklarına hem de Bünyamin kardeşime yeni görevinde başarılar, hayırlar olmasını diliyoruz. İskenderunspor bin dokuz yüz altmış yedi camiası olarak e, yeni görevinde başarılar dileme amacıyla ziyarette bulunduk. Allah yolunu açık etsin.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Başta Halis Hocam, Başkanım Oğuz Kara, Müdürüm Soner Bey ve değerli topçumuz, takım kaptanımız Samet kardeşim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.